Merhaba arkadaşlar, 9. sınıflar. Tema 2 ve 3. teste karşınızdayım. Bu parçada aşağıda verilen hikaye anlatım tekniklerinden hangisiyle yazılmıştır? Şeklinde bir soru kökü. Odadan içeriye 65 ile 70 arasında kır sakallı, gözlüklü, ufak tefek fakat hareketleri çevik bir adam girdi. Gözlüğünün altından asabi bir telaşla. Affedersiniz, siz osunuz değil mi? Kim? Muharrir. Evet. Gibi özetleme değil, iç monolog değil, kendi hani ruh dünyası değil, bilinç akışı, yani oradan oraya zıplayan konularda değil. Geriye dönüş herhangi bir geçmiş zaman dilimine aktarmadı ama diyalog vardı efendim, karşılıklı konuşma vardı. Yani cevap Ceyhan, cevap C. Evet sevgili arkadaşlar, yukarıdaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor soru 2'de test 3'te. Arkadaşım hangi felaketin beni bu hale getirdiğini sormuyordu. Hayat böyleydi. İnsanlar ayrı ayrı yollara dağılırlardı. Kiminin tuttuğu yol insanı bu Cevdet gibi muvaffakiyete götürür, kiminkini de benim vardığım şahikaya çıkarırdı. Bu bir talih, tesadüf meselesiydi. Niçinini, nasılını sormak beyhudeydi. Cevdet sana bir muavenette bulunabilir miyim mürşit dedi. Geçti dedim. Bu tesadüf bir iki sene evvel olsaydı belki eski arkadaşa bir iyilik edebilirdim. Fakat şimdi ölüler gibiyim. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yuvarlanıp gidiyoruz. Bu parçada anlatıcı olay ile okuyucu arasına girmeden araya kimse olmadan olayı doğrudan, arada kimse olmadan doğrudan okuyucuya aktarıyor. Bu tekniğe hikayede gösterme tekniği denir. Yani gösterme tekniği hikaye olan birçok metinde zaten var olandır. Bilinç akışı yönteminde yazarın, yani oradaki kahramanların dünyaları, iç dünyaları böyle konudan konuya bir şekilde aktarılırsa, iç çözümlemede sadece bir olay olarak iç dünyası aktarılırsa, ki bunu kim yapacak? Mesela anlatıcı yapacak iç çözümlemeyi. Yazar yapıyor yani. Özetleme geçmiş bir zaman dilimi özetlenecek. Anlatma tekniği zaten hikayenin olduğu yerde anlatma tekniği olur. Ama burada yani araya girmeden aktardığı için gösterme tekniği olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Yani cevap Ankara, cevap A. Evet, tema 3 ve testte 3 sevgili arkadaşlar. Bir de 3. soru üstüne ne güzel. <clears throat> Bu parçada aşağıdaki tekniklerden hangisi ağır basmaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Mahmut'a haber vermek, mezar yeri. Hayır, o hazır. Gazetelere ilan, ne tutar? Ankara ilgilenir mi? Ne demek ilgilenir mi? Hayvan değil ya bunlar. İlgilenmezlerse haber vermeyerek biz kuyruğumuzu dik tutalım. Saçmalamayın. Onun kim olduğunu, böyle sözler duymak istemem. Emir Bey'im daha evindedir. Saygısızlık. Bu yokuşu kimseler çıkamaz. Niye bunun kolayı yok mu? Bakkal sokağından doğruya. Hanımefendi evinden doğru mezarlığa diyor.
Bu ev artık acılarımızın suyunu da mı içmeye başladı dedi. Yani sonuçta bir mezar yeriyle alakalı bir mevzu var ama hani konudan konuya da atlanmış. Emir Bey'in daha evindedir, saygısızlık vesaire derken hani böyle konular böyle değişken. Değişken olunca canım arkadaşım anlatma değil, geriye dönüş değil, iç konuşma olsa tek bir konu etrafında bir kahraman içsel düşünceleri aktarılırdı. Bilinç akışında ise yani konudan konuya bir zıplama vardır. Diyalog tekniğinde karşılıklı konuşma yoktu. Dolayısıyla bilinç akışı diyebilir miyim? Evet, cevap D. İşte bu. Evet, tema 3, test 3 ve soru 4. Ben bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır? Süha'ya dayanamaması, ondan tiksinmesi en büyük şanssızlıktı. Şöyle bir düşündü ve yıllar önce annesinin söylediklerini hatırladı. Şimdi düşünüp yıllar önce annesinin söylediklerini hatırlıyorsa kardeşini sevmeyi bilmedin. Onun kusurları ve eksikleriyle sevmesini öğrenseydin ikiniz de çok fazla sıkıntı çekmezdiniz. Ona acıyorsun. Bunu belli ediyorsun. Süha'nın buna dayanamadığını biliyor, değişmek için çalışmıyorsun. Süha çok acı çekecek. O günlerde Süha'dan sorumlu tek kişi değildi daha. Annesinin neyi anlatmak istediğini çözümleyememişti derken geriye dönüş tekniği yıllar öncesiyle alakalı bir mevzuyu aktardığı için cevap A gözüküyor. Anlatma değil, iç çözümleme değil. Hani diyalog, bilinç akışı, konudan konuya falan zıplamıyor. Cevap ne? Ankara. Cevap A. Evet, üçüncü tema test 3 ve soru 5. Bu parçada aşağıdaki tekniklerden hangisi ağır basmaktadır diyor. Gülhayat teyzesinin son gününe kadar onun her hizmetini gören Hatice Kalfa'nın oğlu Muttalip'i seviyor. Muttalip ahırın horantasından atlara bakıyor. Ara sıra konuşuyorlar. Göz göze gelmeye çalışıyor. Gelince uzun uzun bakışıyorlar. O sıra Emir Bey'le evleneceği, çeyiz hazırlığına ve evin düzenlemesine başlandığı haber veriliyor kendisine. Gülhayat yanlışlık olduğunu düşünüyor. Kimse konuşmadı. Fikrin nedir diye sormadı. Olmaz bu diyor. Ama kendi kendine. Muttalip'le konuşmalı. Mahmut Ağa'dan isterse verir. Kuşku duymuyor. Mahmut Ağa karısının yeğenini kırmaz. Kendi iç dünyasında bazen hepimiz de konuşuruz ya böyle. Yani bir konuşma oldu. Dolayısıyla bu bilinç akışı olmuyor. Geriye dönüş değil. Yani daha öncesine dair bir şey yoktu. Diyalog karşılıklı konuşmadılar. Yani Hatice, Gülhayat birbirleriyle konuşmadılar. Anlatma tekniği hayır. O zaman ne? İç çözümleme. Çünkü onun duyguları aktarıldı. İç dünyası aktarıldı. O yüzden efendim iç çözümleme, yani cevap Bursa, cevap B. Evet, tema 3 ve test 3, soruda 6 efendim. Yukarıdaki açıklaması yapılan ve örneği verilen anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Makine gürültüsüyle dönerken bizler yıkama, ütüleme, kolalama atölyemizin düşlerini kuruyorduk. Atölyeyi birketle bahçeye kuracaktık ki su katması, boşaltması bahçede kolay olurdu.
İçerisi duman duman olacak, mis gibi sabun kokacaktı. Lavanta çiçeği de atardık durulama suyuna. Daha sokağın başından sokağı tutardı bu temizliğin kokusu. Mahallenin adı bile değişirdi zamanla. Temizlik sokağı derlerdi. Ya da Miskü Amber Sokağı. İkinci isim bence daha güzelmiş. Evimizde kireçle badanalardık. Menekşelerimizin kokusu, kireç badanalı duvarlarımız ve buhar atölyemiz. Bu parçada olaylar kahramanın ağzından sunulmuştur. Bu teknikte okuyucu olaylar üzerine yoğunlaşır ve anlatıcı okur ile olay arasından tamamen çekiliyorsa, tamamen çekilme olduğu zaman mutlaka gösterme tekniği oluyor. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. İşte bu. Evet, tema 3 ve testte sevgili arkadaşlar 3. Dolayısıyla <laughs> hadi bakalım her şey 3-3 gidiyor. 7. soru. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru kökü. Kazan fikri eyledi aydur. Eğer çoban ile varacak olur isem kadın, Oğuz bigleri benim başıma kakınç kakarlar. Çoban bile olmasa kazan kafiri alımaz idi derler didi. Kazana gayret geldi. Çobanı bir apaca sara sara möhkem bağladı. Eğlendi, yoruyu virdi. Evet, bu hikayede kahraman duyguları ve düşünceleri belli belirsiz bir düzenle kahraman tarafından aktarılmıştır. Hikayelerde bu tekniğe iç konuşma deniliyor. Geriye dönüş olmaz, iç çözümleme olmaz, bilinç akışı olmaz, diyalog olmaz. Sevgili arkadaşım, iç konuşma yani kahramanın kendisinin belirli bir düzenle dediği için iç konuşma olarak, düzensiz deseydi bilinç akışı olurdu. Yani cevap ne? Cevap Bursa, cevap B. Evet, tema 3, test 3 ve soru 8. Bu parçada aşağıdaki hikaye anlatım tekniklerinden hangisi ağır basmaktadır? Sanki birisi sormuş, nasıl yazarsınız diye de konuşuyormuşum gibi hal aldığımı aldırmayın. Nasıl yazı yazarım onu incelemiyorum. Şu akşamımı didikliyorum. Şu son bakkal kağıdına karşı sıkıntıdan oturduğumu itiraf etmeliyim. Sıkıntının cinsi ne olursa olsun onu geçirmenin başka çareleri varken bu sıkıntıdan daha sıkıntılı işe neden giriştiğimi bulmaya çalışıyorum. Öyle ya, neden? Pekala, okunacak kitaplarım var. Param yoksa bile evim var, sobam var, yemeğim var demiş. Dolayısıyla iş dünyasında konuşmuş yani. Geriye dönüş değildi bir zamanlar falan gibi. Bilinç akışında konudan konuya zıplama olurdu. Özetleme yoktu. Yani bir küçük olayı anlatmadı mesela. Diyalog karşılıklı konuşma yoktu. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa, cevap B.